Ermenistan birçok iftiraya ve yalan habere imza attığı gibi son zamanlarda alay konusu olan haberlere de imza atıyor. Ermenistan Kamu Radyosu'nun internet sitesinde o skandala imza atıldı. Özellikle halk nezdinde bir propaganda yaratmak ve algı oluşturmak için resmi kurumları, yetkilileri bazı fotoğraflar paylaştılar. Ölen askerlerin, hayatını kaybeden askerlerin fotoğraflarını paylaştılar ama o fotoğraftaki isimlerden birisi tanıdık çıktı. Serdar Ortaç. Türkiye'deki ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'ın Ermenistan askerleri gibi gösterilmesi ise alay konusu oldu.
Ermenistan Kamu Radyosu skandal bir habere imza attı. Radyonun internet sitesinde yayımlanan bir haberde ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, Azerbaycan ordusundaki öldürülen askerlerden biriymiş gibi gösterildi. Ermenistan Kamu Radyosu'nun internet sitesinde yayınlanan günlere göre öldürülen Azerbaycan askerlerinin sayısı başlıklı haberde şarkıcı Serdar Ortaç'ın bedelli olarak askerlik yaptığı fotoğrafları kullanıldı. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyon karşısında çaresiz kalan Ermenistan, algı oluşturmak için resmi kurumları ve yetkilileri aracılığıyla alay konusu olan paylaşımlar yapıyor. Ermenistan Kamu Radyosu daha önce de Serdar Ortaç'ın başka bir fotoğrafını güneyde zorlu çarpışmalar devam ediyor başlıklı bir haberinde kullanmıştı.